Arkadaşlar, XRSüs kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere bilgisayarınızı yaklaşık 16 adımda performansını bazı bilgisayarlar için belki 1-2 katı, bazı bilgisayarlar için belki 5-6 katı kadar arttıracak performans detayları vereceğim. Burada hedefimiz bir oyun olmayacak. Tüm genel oyunlar için, tüm bilgisayarınızın girebileceği tüm oyunlar için size ne kadar hızlandırma sağlayabiliriz, onları göstereceğim. Şimdi benim yazılarım biraz İngilizce sistemim, Windows'um. Bunun sebebi yabancı arkadaşlar için, izlemeleri için onları da etiketledim. Onların rahat rahat anlayabilmesi adına böyle bir şey sundum onlara. En azından İngilizce menüler onların işini kolaylaştırılacaktır diye düşündüm. Size zaten Türkçe anlatıyorum. Şimdi ilk önce bir CTRL Alt Delete yapıyoruz. Task Manager'ımızı açıyoruz. Task Manager'ı açtıktan sonra burada Startup dediğimiz bilgisayarın başlarken bilgisayarla beraber açılan bir dünya uygulama var. Bu uygulamaların ilk önce hangileri size gerekli, hangileri gereksiz, bunları bir belirliyorsunuz. Benim için gerekli gereksiz uygulamalar bu şekilde. Baştan söyleyecek olursak Xbox App Services zaten komple kapatın. Google Chrome vesaire bunları kapatın. İşte bu Game Center başka bir oyun platformu, onu kapatın. Spotify, Battle.net, uTorrent, Steam vesaire, SolidWorks işte ben kullanırım çizim için vesaire. Bunları kapattınız. Artı şunu bile kapatabilirim. Şunları da kapatabilirim. Sadece Realtek ses için açılan bir uygulama. Bu kalabilir. Aslında şunu da açabilirim. Bunlar harici herhangi bir uygulamanın arka planda çalışıyor veya başlıyor olmaması gerekiyor. Sebebi de şu. Bunlar başladıktan sonra siz bunları genelde bu alttan kapatmayı unutuyorsunuz benim gibi. O yüzden bunları hiç başlatmamak gereği olduğu zaman siz zaten Chrome'a girdiğiniz zaman Google Chrome'un alttaki uygulaması açılıp iş görüyor. Siz onları merak etmeyin. Yani bunlar kendi kendine açılıyor. Gerektiği zaman kullanmak gerekiyor. Şimdi bu ayarı geçtikten sonra hemen Nvidia kullanıcıları için Nvidia bir kontrol panel diyeceğim. Bunu kendi aslında şey içinde yapabilirsiniz. Adını siz söyleyin. AMD kullanıcıları da buradan bakarak kendi ekran kartlarına göre ayarlar yapabilirler. Şimdi şunu söyleyeyim ilk önce. Burada Use the Advanced Image Setting, yani gelişmiş 3D ayarlar için beni götür kısmı çıkıyor. Ya şu an benim kartım 1650. Benim kartımın zaten çok fazla detayı Kullandırtmıyor. Burada sadece texture filtering, anisotropic sample, doku detayı, doku filtreleme detayını kapatabilirsiniz belki. Ama ben buna da dokunmuyorum. Çünkü bunu kapattığım zaman görüntüler çok fazla bulanıklaşıyor. Benim size tercihim, eğer size birisi gelip buradan şu ayarları 1650 gibi ufak kartların, düşük özellikli kartların ayarlarını değiştirmek size çok büyük performans sağlamaz. En iyisi yine Nvidia'nın direkt Use My Preference, işte performans. En iyi performansı size kart buradan verecektir zaten. Bunun harici yaptığınız şey sizin kullanımınıza zarar verecek. Bilgisayarın oyuna entegrasyonu zorlaşacak. Aslında siz kendiniz "Aa, ben bunu kapatırsam çok daha hızlı olacak" diye düşündüğünüz şeyler sizin bilgisayarınızın kasmasına sebep olabilecek. O yüzden en iyi ayarlar performansı çekip bırakmak burada. Şimdi gelelim üçüncü adıma. MS Config. Geldim. Burada Startup dediğiniz zaman zaten sizi şeye götürüyor. Boot sekmesine geliyorsunuz. İkinci sekmeye. Buradan Advanced, gelişmiş ayarlar diyorsunuz. Number of Processors demişti. Tamam mı? Benim burada bilgisayarımda 8 çekirdek var. Ben 8 çekirdeğin 8'ini de kullan dedim. Ben buradan istersen maksimum memory'yi de yaparım. RAM'in 16'sını zaten kullansın. Ama benim için buna gerek yok. Çünkü zaten 16 RAM'i doldurabilecek bir şey şu an benim bilgisayarımda söz konusu değil. Ama 32 GB RAM'iniz vardır. Buraya 16'ya ayarlarsınız. Standart olarak minimum 16 çalışır. Maksimum 16 çalışır. Bunu siz tercih edebilirsiniz ya da etmezsiniz. Ben zaten maksimum RAM'imi kullandırıyorum. O yüzden çok da gerek yok. Ama orada 8 çekirdeği yapıp bırakıyorsunuz. Şimdi bilgisayarın diğer hızlandıran bir şeyden bahsediyorum. Temp yazın. Tamam mı? Aşağıda Windows 10 arama kutusunda temp yazın. Tamam mı? Eğer Windows 10 kullanmıyorsanız, Windows 7 kullanıyorsanız çalıştır yapın. Tamam mı? Çalıştır yaptıktan sonra yüzde temp yüzde yapın. Tamam mı? Burada ne kadar dosya varsa silebileceğiniz, bakın, silebileceğiniz ne kadar dosya varsa silin. Bir ikincisi, eğer Windows 10'unuz varsa, tamam mı? Buradan temp yazdığın zaman geçici dosyaları sil diyor mesela. Tamam mı? Burada geçici dosyaları rahatlıkla silebilirsiniz. Şimdi şöyle bir olay daha var mesela. Bilgisayarınızda kullanmadığınız, gereksiz gördüğünüz, hiç yüklediğiniz ama yüzüne bakmadığınız uygulamalar varsa bunları da kaldırın. Ne kadar boş hafıza o kadar hızlı bilgisayar demek. O yüzden eğer kullanmadığınız uygulamalar vesaireler varsa onları da bilgisayarınızdan kaldırın. Bak şimdi burada masa üstünde 15 GB'lık bir boş doluluk var. Bu masa üstünde Gereksiz bir şey. Bunu ben burada masa üstümde ayrıca şu an işlemekte olduğum dosyalar var. Onlar bittikten sonra onların hepsini kaldıracağım. Bunların hepsini kaldırın masa üstünüzdeki. Gerekirse D'ye stoklayın. Şimdi burada bir yine şuradan göstereyim. Temporary files, yani geçici dosyalar diye bir şey var. Burada bilgisayarın D sürücüsü bu dosyaları taradı. Tamam mı? Bunları ben sil dedim. Bitti. Burada da geçici dosyaları silerek bilgisayarımızı bir tık daha yavaşlatmış olduk. Gel gelelim Game moda. Tamam mı? Burada Game yazdığınız zaman bazı bilgisayarların Game Mode Settings'i çıkacak. Bazı bilgisayarlarınızda çıkmayacak. Bazı arkadaşlarımızda çıkmayacak. Eğer çıkarsa Game Mode On şeklinde açıp bırakabilirsiniz. Ayrıca Graphic Performance Preference demiş mesela. Burada eğer ayarlamak istediğiniz bir uygulama varsa, mesela ayarlamak istediğimiz bir uygulama varsa, şuradan şunu şöyle atalım. Örnek verelim. Tamam mı? Ve bu uygulamayı da eğer burada görünüyorsa, tamam mı? Eğer burada görünüyorsa şöyle, siz bunun ayarlamasını yapabilirsiniz. Mesela Call of Duty'yi gördü. Tamam mı? Burada direkt Options deyip şöyle High Performance deyip Save diyebilirsiniz. Yani bu uygulama açıldığı zaman, tamam, eğer bilgisayarınız buradaki ayarı görüyorsa bu oyun açıldığı zaman abi High Performance. Bilgisayar bunu en yüksek performansla çalıştırmaya çalışacak. Şimdi bunu da geçtik. Gel gelelim performans ayarlarına. Performans ayarları ne? Ay ay. Şimdi ben burada yapmamışım. Buraya performans yazdığınız zaman, hani Türkçe olarak performans yazdığınız zaman performans ayarları diye bir ayar seçeneği çıkacak. Ve şuradan en iyi performansa göre ayarla dediğinizde OK deyip bırakacaksınız. Ben de ayarlamamışım yani. Bayağıdır takılmıyorum herhalde. Şimdi gel gelelim 7. ayarımıza. Power Settings. Geldik buraya. Additional Power Settings dedik. Tamam. Bazılarınızda böyle bir plan modları çıkacak. Tamam mı? Bu ne demek? Mesela bak ben de şimdi çıktı. Provide Ultimate Power, Performance on Higher and ne demiş? End PCs. Yani bilgisayarın gırtlağına kadar kullanmak istiyor musun diye performans modu var burada. Tamam. Ultimate Performance. Ben bunu seçtim. Bazılarınızda bu olmayacak. Bunun sebebini de söyleyeceğim. Bazılarınıza yazılımla gelecek. Bazılarınıza güncellemeyle gelecek vesaire. Onları da bahsedeceğim şimdi.
Şimdi gel gelelim bunu yaptıktan sonra siz eğer bunda sizde yoksa High Performance seçebilirsiniz. High Performance yoksa Gaming modu seçmenizi tavsiye ederiz. Bunu kapadık. Geldik güç planına. Güç planını da halletmiştik. Xbox Game Bar'ı da halletmiştik. Gel gelelim updates'lere. Abi bilgisayarımı update etmem bana ne sağlar diye soracak olursanız. Ben şöyle söyleyeyim. Benim kullandığım Windows tamamıyla birazcık illegal diyebilirim. Ve performans Windows. İsteyenler için onun da linkini aşağıya bırakmayı düşünüyorum ama yasal olmadığı için büyük bir ihtimal bırakamayacağım. Ama Google üzerinden aratma yaptığınız zaman Windows Performance Edition, Windows 10 Performance Edition diye yazdığınız zaman zaten çıkacak. Oradan bulup yükleyebilirsiniz. O yüzden ben güncelleme vesaire kurmuyorum. Benim bilgisayarımda herhangi bir güvenlik duvarı vesaire de yok. O yüzden normal bir bilgisayarından hani %30, %40 daha fazla hızlı çalışıyor diyebilirim. Şimdi gel gelelim Razer Cortex'e. Tamam mı? Bu da kaçıncı ayarımız oluyor? 10. ayarımız oluyor. Razer Cortex diye bir uygulama var. Tamam mı? Razer'ın çıkartmış olduğu bir uygulama. Burada Razer Cortex'te oynayacağınız oyunlarda nasıl bir ayar yapmak istiyorsanız, tamam mı? İşte FPS aldığınız ve FPS'yi vesaire gösteriyor. Sizi şey yapıyor. Burada Game Booster kısmı var, tamam mı? Şurada. Game Booster. Game Booster'a bastığınız zaman, ki basmanıza da gerek yok. Şöyle yani bu Razer Cortex'i yüklediğiniz zaman herhangi bir oyuna çift tıkladığınızda alttan şurada bir belirti çıkacak. Diyecek ki işte ön belleği temizliyorum, bazı uygulamaları defrekliyorum vesaire vesaire diyorum. Otomatik olarak performansınızı hızlandıracak bir şey. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Bir ikincisi. Şimdi 11.si şu. Kontrol panele geldim. Tamam mı? Programlara geldim. Program Features dedim. Abi burayı açtınız. Burada bir dünya uygulama var. Bunlar genelde C'ye yüklü olan uygulamalar buraya listeleniyor. D'ye yüklü olanlar da listeleniyor. Burada kullanmadığınız herhangi bir oyun varsa, kullanmadığınız herhangi bir program varsa, bunu tereddütsüz hemen silin. Bakın, hemen silin. Gerek yok. Tamam, gerek yok. Hafızayı boş boş doldurmanın bir anlamı yok. Bütün uygulamaları oradan sildikten sonra buradan yine temp yazıp geçici dosyalarını da temizleyebilirsiniz o uygulamaları. Bunu da anlattık.
Şimdi bu güç ayarları kısmında yine ben size bunları gösteremeyeceğim ama şunu söyleyeyim. Eğer Windows Defender'ınız varsa, yani çok da şey yapmak istemem ama eğer Windows Defender'ınız vesaire varsa bunları kapatmanız evet performansınızı arttıracak ama sizi biraz korumasız duruma düşürebilir. Ben şahsım olarak kesinlikle tavsiye etmeyeceğim bir şey korumayı kapatmak. Çünkü ben 2006 senelerinde, 2007 senelerinde bilgisayarımdan oynadığım oyunlarda hacklendiğim ve charlarım çalındığı için kesinlikle kimseye tavsiye etmem. Bir emek verecekseniz bu emeğinizin de hani 3 FPS 5 FPS için zayi olmasını istemezsiniz. O yüzden kesinlikle bu Defender ayarlarını falan kapatmayın. Şimdi onları da yaptık. Şimdi gel gelelim ön yüklemeye diyelim. Tamam mı? Msconfig dedik. Şimdi burada benim görüldüğü üzere çoğu uygulamam yine bu Windows Performance Edition'dan kaynaklı. Çoğu uygulamam disabled diye veya stopped diye görünüyor. Tamam mı? Bunun böyle olmasının sebebi, tamam, bunun böyle olmasının sebebi kullandığım Windows şeklinden dolayı. Bu Windows şekli bana çok daha rahat bir Windows kullanmamı sağlıyor. Arkada gereksiz olmayan, yani gereksiz olan ne kadar işlem varsa hepsini benim için kapatıyor. Eğer gerekliyse o zaman açıyor. Bu sizi bir tık daha rahatlatıyor. Bunu da geçtik. Şimdi gel gelelim GameForce'a. GeForce Experience diye bir şey var. Tamam mı? Bunu 3 aşağı 5 yukarı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi burada oynadığınız oyun hangi oyunsa mutlaka gelip bu GeForce Experience'da bunları açıp buradan optimal ayarınızı seçip oynayabilirsiniz. Burada Custom Settings kısmı var. Şurada bak, hemen şurada. Tamam mı? Bunu gelip ben buraya performans çektim. Optimal dediğim zaman yine geri gelir bak. Buraya çektim. Apply dedim. Tamam mı? Bu benim yerime, tamam mı? Benim yerime tüm ayarların hepsini ayarladı. Tamam mı? Bu saatten sonra benim oyuna en ufak bir şey yapmama gerek yok. Ben niye bunu açtım? Geliyorsunuz abi. Direkt ilk yapacağınız iş. Bugün bilgisayarı açtınız. Tamam mı?
Bilgisayarda yapacağınız ilk iş check for updates. En ufak bir güncelleme var mı? Biliyorsunuz Nvidia güncelleme yapmayı çok seviyor. Ekran kartlarını güncel tutmayı çok seviyor. Oyunlardan dolayı vesairelerden dolayı. Eğer varsa hemen onu yapıyorsunuz. Bir ikincisi, oyununuza başlarken buradan launch etmek inanın inanın en az 15-20 FPS ekliyor. Bakın, en az 15-20 FPS ekliyor. Bunu buradan da başlatmak sizin için daha avantajlı olacak. Razer Cortex'i de gösterdik size. O da nedir? Arkadaşlar, son olarak size bir şey daha göstereceğim. Onu da göstermeden bırakmak istemiyorum. Disk Cleanup diye bir şey var, tamam mı? Disk temizleme. Buna geliyorsunuz. Buradan başlıyorsunuz. Bu disk temizleme birazcık daha farklı bir olay. Tamam mı? Buraya gelip More Options deyip, tamam mı? Clean Up deyip buradan uygulamalarınızı kaldırabilirsiniz. Şuradan Clean Up dediğiniz zaman size az önce bahsettiğimde işte restore etme, geri dönüş noktanızı halledebilirsiniz. Burada View Files dediğiniz zaman direkt sizi temp'e atar. Oradaki dosyalarınızı silebilirsiniz. Bunları kesinlikle tertemiz yapmanız gerekiyor. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Ek olarak benim size hani kendi yaptığım bir şeyden daha bahsedeyim. Ben normal şartlarda uygulamalarımın hepsini, tamam mı? Uygulamaların hepsini güncel kullanmaya çalışıyorum. Tamam mı? Bunu da nasıl yapıyorum? Eğer silmediysem, silmişim. Ben size aşağıya linkini bırakacağım onun da. Onu da mutlaka yükleyeceksiniz. Hatta videonun sonuna da ekleyeceğim onu.
Arkadaşlar, son olarak da size Driver Booster 9'u göstereceğim. Driver Booster 9 ne işe yarar? Driver Booster 9 sizin tüm yazılımlarınızın güncel kalmasını sağlıyor. Ayrıca oyun içindeki kullanacağınız yazılımların ve bilgisayarınızın birbirine optimizasyonunu sağlamak adına şurada görmüş olduğunuz yazılımları bilgisayarınıza yüklüyor. Bunlar bilgisayarın oyunu çok iyi algılayıp çok iyi optimize edip çok iyi bir şekilde çalıştırmasını sağlıyor. Burada yapay zeka Yazılımları, driverları vesairelerin hepsi mevcut. Burada oyun içerisinde alacağınız seslere dahi yazılımlar var. Bunların hepsini yüklemeniz gerekiyor bence. Benim oyun kalitem bunlarla beraber çok arttı. Ayrıca sistem içinde aklınıza gelebilecek tüm cihazların driverlarını en güncel olanlarıyla beraber görüldüğü üzere değiştiriyor ve bunları sizin için hazır hale getiriyor. Bunun da linkini altta bırakacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca sizlere söylemek istediğim bir şey var. Eğer bu konuda bana yardımcı olabilirseniz hepinize çok sevineceğim. Hani hepinizden çok memnun olmuş olacağım. Videoyu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Benim sizden ricam 1000 aboneye ulaşabilmem için, yani lütfen ama lütfen bir aylığına belki iki aylığına beni takip etmeniz, abone olmanız. Eğer siz de bunu yaparsanız benim için çok önemli bir olay. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.